Arkadaşlar selamünaleyküm. Suriye'de Esad rejimi yıkıldıktan sonra Batı'da, A B D'de ve Rusya cephesinde gazeteler bolca yazıp çizdiler. Kim kaybetti, kim kazandı ya da bundan sonra ne olacak gibi sorulara yanıt arayan analizlerin biri gidiyor, biri geliyor şu anda. Sessiz olan bir ülke var, fark ettiniz mi? O da Suriye'de ikinci büyük darbeyi yiyen İran tabii ki. İran devleti, halkı ve gazeteleri Suriye'de yaşananlarla ilgili ne diyor, kimi suçluyor ya da bundan sonra ne olacağını düşünüyorlar merak ediyorsunuzdur sanırım. İşte şimdi bu soruların cevabını alacağız ve bize karşı nasıl bir öfkeye sahipler bunu göreceğiz ve hiç olmasını istemedikleri bir korkularını da bu videoda değineceğiz bu konuya da. Hadi bakalım, beklemeden hemen başlayalım. Suriye'de Esad'ın gidişi iki bin dokuz yılında Türkiye ile Katar arasında yapılması planlanan doğalgaz boru hattı projesine engel olan, yıllarca Türkiye'ye dost gibi görünüp Türkiye'nin kuyusunu kazan ve terörü bize karşı destekleyen, bunun içinde Esad'ı kullanan İran'ı müthiş bir derecede sinirlendirdi bu konu ve gazeteleri öyle kin kusuyor ki tehdit bile ediyorlar bizi sevgili dostlar. Bir kere artık net bir konu var İran adına. Orta Doğu artık Esad'sız sabahlara uyanıyor. Ve İran yıllardır binbir güçlükle Suriye üzerinden kurduğu ekonomik, siyasi ve politik nüfuzunu Suriye'de sonsuza dek kaybetmiş durumda ve bu onları ve destekçilerini çılgına çevirmiş durumda. Şunu da bilmenizi isterim. Türkiye İran'ın önünü kesti, İsrail'e alan açtığı safsatalarına asla inanmayın. Bu devlet nerede, nasıl adım atacağını çok iyi bilir. Biz İsrail'e de nerede ne yapacağımızı İran gibi boş füzeleri ateşlemeden üç gün önce sağa sola haberler vermeden yapacağımızı yaparız sevgili dostlar. Türkiye Osmanlı hayali kuruyor diye yakınanlar sadece Batılılar mıymış birazdan göreceğiz. İran'daki gazetelerden birisi Farisi gazetesi. Esad'ın bütün zalimliklerini görmezlikten gelip bütün suçu bizi yüklemeye çalışmış. Yine bir gazetesi Erdoğan'ı manşetine taşıyıp Sultan ve Çoban başlığı atmış. Ardından haberin içeriğinde Türkiye Suriye'deki iddialı projesini ekonomik ve güvenlik açısından devam ettirebilecek mi diye sormuş. Bugün Yunanistan bile Türkiye karşısında küçük bir ülke olacağız deyip korkudan çare arar hale gelmişken bu İranlılar aba altından sopa göstermeye kalkıyorlar bize akılları sıra. Bakın ne diyor gazete. Bugün Türkiye ciddi bir fırsat olmadan kendisine bedeller ödetecek ciddi bir durumda demişler. Yapacakları şeyi söyleyeyim mi size sevgili dostlar? Bize karşı en fazla yapabilecekleri şey terörü her zamanki gibi finanse etmek olacaktır.
Bunlar kendi ülkelerindeki halkı aç bırakan zihniyettir. Trump'ın birinci başkanlığında yaptırımlara rağmen bunlarla ticaretimizi kesmeyerek İran halkının ayakta kalmasını sağladık biz. Şimdi yöneticilerinin yıllardır Suriye'de Esad'a aktardığı kaynağı görmezden gelip Türkiye bu ağır ekonomik yükün altından kalkamayacak diyorlar. Bu İran hiçbir şekilde kendi yaptıklarına bakmıyor. Irak başta olmak üzere Orta Doğu ülkelerinin tamamında Şii-Sünni mezhepçiliğini tetiklediklerini söylemiyorlar bile. Türkiye'nin Suriye'de radikal İslamcılarla hareket ettiğini ve nüfusunun büyük bölümünde Arap olması nedeniyle yarın bir gün ülkemizde bir şeyler olabilir diyerek yine aba altından sopa göstermeye çalışıyorlar bize. Bir de İranlı gazeteler Türkiye'ye gelen Suriyelilerin Esad'ın zulmünden değil, genel güvensizlik ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle ülkelerini terk ettiğini iddia ediyorlar utanmadan. Esad sözde af çıkardığını ilan ettiğinde ona inanıp dönen Suriyelilere neler olduğunu Sednaya hapishanesinde pekala görebiliyoruz. Bunları konuşmuyor İranlılar işte nedense. Bir tehdit daha bakın, Suriye'ye gelenlerin arasında Esad'ın destekçileri olabilir. Yarın bak başınız ağrır sonra diyor İranlı gazeteler. Ayrıca Türk devlet kurumları Suriyeli radikal İslamcılardan etkileneceklermiş ve onlar Ankara'da lobi oluşturacaklarmış. Bunu yıllardır başarmak isteyen o kadar batılı ülke var ki onlardan sıra Suriyelilere gelmez sevgili dostlar. Türkiye'nin dostu olan Katar'a da dil uzatıyorlar. Katar, Şam düştü, eski projeyi raftan indirdi demiştik ya hani. O projeye engel olan işte bu İran'dı. Niye peki? O projeler İran'dan geçsin, Zengezur gibi hepsi de bana bağımlı olsun diye yapıyorlardı bunu. Şimdi Suriye'de iddiaları olmayıp eski projeler gün yüzüne çıkınca Katar Türkiye ile beraber aşırı dincileri Suriye'de destekleyen ülke olduğu bir anda İran için. Hizbullah neci acaba? Sormak gerekiyor değil mi? Bölgede yirmi bin askerimiz olduğundan ve kalıcı askeri üslerimiz olduğundan bahsediyor İranlı gazeteler ve bu ekonomiyi ne Türkiye'nin ne de Suriye'nin karşılayamayacağını iddia ediyorlar. Suriye'de ekonomik terör ve güvenlikle ilgili sıkıntı çıktığında bunun ekonomik faturası Türkiye için ağır olacakmış. Rakka'daki petrol sahaları Suriye hükümetinin kontrolüne geçince göreceğiz bakalım ekonomi yeterli miymiş değil miymiş? A B D Suriye'den teröristler eliyle petrol çalarken de düşündünüz mü bunları hiç? Ekonomi ne olacak diye peki? A B D'ye tek laf ettiler mi sevgili dostlar? Tabii ki hayır. Bir de şöyle bir yalanları var bakın İranlı gazetelerin. Diyor ki Esad döneminde Suriye İsrail için bir tehdit değildi ve Suriye'ye saldırmıyordu. Şimdi tehdit olarak görüyormuş İsrail Suriye'yi. İyi de sevgili dostlar, adama sormazlar mı o zaman? Bu İsrail bir Nisan'da Şam'daki İran Büyükelçiliğini bombalayarak devrim muhafızları generaliyle beraber yedi İranlıyı niye öldürmüş o zaman? Demek ki bir Nisan şakasıymış. Şimdi tehdide bakın sevgili dostlar, nasıl tehdit ediyorlar Türkiye'yi.
Türkiye giderek Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını canlandırıyor. Eğer Türkiye hegemonik bir ülke olarak tanınmaya başlarsa, yani işgalci bir ülke olarak bunun sonuçları olur diyor. Türkiye karşıtı koalisyonlar oluşur ve başkaları Türkiye'ye müdahale etmek isteyebilir ve bazıları iki bin on altıdaki darbe girişimi sırasında Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında bölgesel rekabet olduğuna inanıyor diyerek örtülü bir şekilde bizi darbeyle ve askeri müdahalelerle tehdit ediyorlar gördüğünüz gibi. A B D'nin başkanı Trump çıktı ve D A H'ı Obama yani A B D kurdu diye açıklama yaptığı halde İran medyası çıktı ve D A H'ın fikir babası olarak kaç gündür Hakan Fidan'ı gösteriyorlar manşetlerinde. Ama içlerinde acı gerçeği görenler de var bakın. Bakın İran'ın radikal liberal gazetesi Şark ne diyor? Başkan Erdoğan liderliğinde Türkiye, İran'ın dış politikası için nasıl tehditler getiriyor sorusunu sorarak konuya girmişler. Barack Obama'nın eski Orta Doğu danışmanlarından Veli Nasır ile röportaj yapmışlar. Şöyle devam ediyor Nasır bakın. Türkiye, Suriye'de müttefik güçlerinin yerini kendisine bırakabilecek ustaca bir oyun oynadı. Türkiye zamanla bu kazanımını Lübnan ve Irak'a kadar genişletebilir. Bu İran için büyük bir darbe ve muhtemelen bölge liderleri kendilerini bundan sonra bu sonuca göre ayarlayacaklardır. Filistinlilerle olan Arap-Sünni bağı İran-Hizbullah bağından çok daha güçlüdür. Nitekim yedi Ekim'den sonra İran açıklama yapmış ve bize sormadan hareket ettiler demişti. Bu Filistin-Arap-Sünni bağı nedeniyle İsrail'in sınırlarındaki sıkıntı artık direkt Ankara'dır. Bunu görmek gerekiyor. Suriye'de yaşananlardan sonra İran, A B D ve İsrail karşısında zayıflamış gibi göründüğü doğru. Bu da normal. Ancak İran asıl Esad'ın düşüşüyle Türkiye karşısında bölgede etkisini yitirdiği için tepki gösteriyor. Yine Nasır'a göre İran Türkiye'yi bölgede her zaman kendisine bir rakip olarak görüyor. Karabağ'da da bu rekabeti gördük ve Zengezur koridoruna kesinlikle karşı çıktı İran. Ve şimdi yaşananlardan sonra bir korkusu da Türkiye Suriye'de aldığı cesaretle Zengezur koridorunun kontrolünün Azerbaycan parlamentosunda onaylanmasını isterse işte İran o zaman orada da kaybetmiş olacak. Türkiye artık askeri ve ekonomik nüfuzunu arttıracak ve Irak'ta da kalkınma yolu projesini hayata geçirecektir. Türkiye Kafkasya ve Orta Doğu'ya daha güçlü ve ciddi girişler yapabilir. İran ekonomisi Türkiye'nin yürüttüğü projelere yetişecek seviyede değil. Basra'dan Türkiye'ye gelecek direkt bir hat İran'ı komple bypass edecektir. Yani diyor ki sevgili dostlar, Irak'ta bir şeyler olacak. Türkiye buraya da mecbur müdahale edecek ve İsrail konusunda da İsrail artık Türkiye ile sınır komşusu oldu. Artık İsrail düşünsün diyor kısaca Nasır.
Her zaman söyledim bakın, bu devlet asla ama asla küçük düşünmüyor ve görüyorsunuz artık tarih coğrafyaya dar geliyor. O halde ne yapacaksınız? O da bu şu ne diyor demeden topraklarınızı genişleteceksiniz ve selam. Yakında Mısır'dan da haberler bekleyin diyorum ben. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.